Herkese merhaba.
Merhaba.
Vlad'la Niki'nin son bölümü geldi.
Anahtarlar. Açıyorum.
En son kilidi açıyoruz.
Açıyorum. Açtım.
Açtık.
Param yüz otuz bir kaldı.
Evet.
Ne diyor?
Yüklediğim şu harika oyuna bak Vlad. Oyun yüklemiş tabletine. Olamaz. Oyunun içine çekiliyoruz. Oyunun içine girmiş. Oyundan çıkmak için bu portalı düzeltmemiz gerekiyor diyor.
Tam oyuna başladı.
Hmm. Hadi bakalım. Ne yapabiliriz? Yapraklara dokunduk. Sen yaptıklarını söyle. Şu elini de şuraya koyma seslerini. Heh. Yaprakların hepsini bitir. Bitirmiyor musun? İki tane kaldı.
Tamam, ne oldu?
Bir şey çıkmadı. Aralara bas.
Aralarda da bir şey yok. Aa, bunu aldım. Aa, bu da oyun.
Bu oyun.
Evet.
He, sos oyunu.
Sos.
Evet, oraya yap.
Yes, kazandık. Bir de bu çarpıyı verdi.
Tamam. Kuşa bas.
Burada kuş var. Kuş aldım.
Şu neymiş? Kolları yok bunun ya.
Evet. Hani bu creeper mı? O, bu şeyde şey vardı. Minecraft'ta creeper var. Onun da kolları yok.
Bu ne? Renkleri mi düzenleyeceğiz? Ha, indirme oyunu. Bunu ben oynayabilir miyim?
Yani ben aynı.
Renklerine bas, mavilere bas. Şu en alttaki maviye bas. Heh. Şu maviye bas. Morlara bas.
Morlar.
Sarılar.
Bunlar.
Kırmızı. Mavi. Ee, olmadı. Ben yapabilir miyim?
Bak. Yap.
Hı hı hı. Bunun hepsini bitireceğiz demek ki. Hı hı hı. Hı hı hı.
Bu ne? Başlangıç tuşu. Hı?
Ee, şu kaldı.
Turuncuları ya.
Hayır, bu kaldı, olamaz.
Ya bir başla. Bak.
Yeniden.
Bak.
Önce
İlk burayı. Sonra buraya yapacağım. Sonra kırmızıları. Sonra burayı. Sonra burayı. Ee, sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunları. Sonra bunu.
tek mor kaldı.
Burayı yapamayacağım. O yüzden burayı sonra.
Tamam, burada dursun, sonra devam edelim hadi.
Buna ne? Bunu buna mı vereceğiz? Hmm, burada kalp var. Alınmıyor.
Kalple başka bir şeyle alacağız demek ki.
Demek ki.
Şurayı bıçak.
Kalp çıkmıyor. Bunu bunu
Şu Angry Bird'ü şuna koyacağım bence.
şöyle
Angry Bird müydü? Tövbe tövbe, hadi. Nereye gidecek bakalım. Ha, şu kalbi indirebiliriz belki. Olmuyor mu?
bırakıyorum. Bırakıyorum, kendi oluyor.
Vay.
Aa, bize bir şey gösterecek.
Para. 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 Yıldız.
Yıldız verdi. Ona mı yedireceğim yıldız?
Yıldızı oradaki yerlere koyacağız bence.
Burada da mantar var.
Bilirsin bak orada yeri var.
Bak bu çarpıyı buraya koydum.
Evet.
Bak mantar.
Yıldız da var.
Mantar buraya olmuyor.
Olmuyor mu mantar?
Bu mantar.
Bu da olmuyor.
Bu mantar da olmuyor. Mantar. Mantar.
Yıldız.
Hmm, yıldızı takalım şuraya.
Daha çok var işimiz. Hadi gel.
Başka
Onu oraya takmayacağız. Gel şu tarafta.
kuş alabilir miyim? Kuşcuğum. Bu ne?
Kuş da oyun vermiş. Geç geç geç. Yanmadan yanmadan. Ha. Hopidik hopidik.
Ya!
Basa basa geçeceğiz.
Ana kuşum.
Geç ben oynayayım. Ben oynayabilir miyim? Hani bir oyun oynadık ya böyle bas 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 basacağım sürekli.
Yok ben.
Ha yukarı.
Ya ama çarptı.
Oraya takacağım onu bence. O bir şey çekecek herhalde. Yok. Ç- düğmesine bas ha. Ne çekiyor?
Hmm.
Ha bu da oyun. Sarı. Turuncu, yeşil diyor. Neymiş o?
Ben moru aldım. Sarıyı alabilir miyim? Sarıyı gene alamıyorum. Yeşil aldım.
Şu büyükleri al, aşağıdakileri.
Bunu aldım. Şimdi sarıyı alacağım. Şimdi şu, şu ay ben küçükten büyüğe doğru. Şunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra ay bunu alacağım.
Hı.
Sonra bunu alacağım.
Hı.
Sonra da ay biraz şuraya. Bunu alacağım.
Ne verdi bakalım bize?
Kristal ver.
Wow, çok iyi. Devam et. Şu ağaçta bir şey var.
Elma.
Elmaları topla bakalım ne çıkacak.
Ay geri anne bu şey gene. Ne biliyor musun?
Ne?
Hızlı toplamam lazım. Hemen geri zıpla diyor ya. Ya unla.
Çok çok devam et, devam et.
Hepsi gelsin. Öyle yapacağım. Yaptım, elma verdi. Bu taşlar, bu madenle kazıyorum.
Tamam. Taşlarda ne var? Hani ne çıktı? Oo, çok iyi.
Bunu buraya mı takacağım?
Buraya takacağım. Getir şunları tak bakalım.
Buraya.
Elma da var burada.
Tamam. Başka bir şey.
Yıldız şey, ha o. Bunu da tak.
Nerede şu? Başka bir şey. Bak bir aa, burada taş var.
Hı, taşı da koy.
Taş burada. Yok. Taş yok.
Olması lazım ama.
Ana bunu var.
Aha, yuvarlakmış <laughs> yapraktaki. Yaprakları koparmıştın ya. Evet, devam edelim. Bir ilerle bakalım neler var. Yapamadığımız bir tane şey var. Puzzle var. Bir tane Angry Bird var. Şunda bir şey var ama şunda ne yapabiliriz? Mantar ver bakayım ona bir. Yeşil mantarı ver. Olmuyor.
Buna Angry Bird vereyim.
Şu ne?
Hani bunu taş vereyim.
Şu çıkan şeylere mantar ver bakayım. Şuradan bak, şuna mantar ver ağzını açınca.
Ağzına.
Bekle, ağzını açınca mantar ver. Açıyor. Açmıyor lan. Niye aç? Hah, oldu.
Vurdum.
Bravo.
Ay bu ne? Kalp, Angry Bird bir daha alacağım. Kalple ne yap?
Kalbi oraya yerleştireceğiz.
Hmm, nerede?
Aşağıda kalp var.
Bak burada mantar var ama yapamıyorum.
Mantarları kabul etmiyor. Şurada da bir şey var bence.
Bunu diyorum çıkmıyor ki. Aa, çıktı.
Hı. O bıçakla ne yapabiliriz, kılıçla?
Ha. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Aa, bunu kestim. Ağladı.
Aa, damla, gözyaşı damlası. Al al.
Aa, bu, bunu şeye koyacağım. Hani onu ağlattık öyle, öyle kesince.
Evet. Yıldız verecek bir tane şey, ay verecek ay. Ay hangisi verebilir? Şu ağaç taşı ver.
Hmm. İşte.
Vlad'la iki de yemiyor. Şunun kafasına vur taşı bence. Sarı bir şey var kafasında.
<laughs> O saç saç.
Şuna vur bakayım. Şuna hiçbir şey yapmadık. Mantar ver onu.
Aa, mantar yedi.
Yedin mi? Bir daha ver.
Bak, aa, şimdi içtim.
Şimdi yeşil istiyorum diyor. Rengi değişti. Yeşili ver.
Bak verdim.
Şimdi kırmızı istiyorum diyor. Kırmızıyı ver.
Kırmızıyı ver. Bana mantar.
Aha! Mantar oymuş. Rengarenk mantar. Tamam. Şimdi ne kaldı? Üçgen, ay, bir de şu şekil kaldı. Birini kuştan al.
Bence o, o gidince buraya taş koyacağım.
Hey, çıkmasın diye olabilir.
Aa!
Aa, bravo! İyi fikir.
Öbür yere de koyayım. Öbür yere de koy.
Çıkmasın diye taş koyuyoruz.
Nereye?
Anladım.
Ne oldu?
Ee, bir şey vermedi. Niye vermediniz lan?
<laughs>
Aa.
Ne oldu ya? Kapattım ama.
Kapattık. Şuna bas bakayım. Şurada ne diyor? Şuradaki şuraya bas. Angry Bird'ü oraya koy.
Tamam. Bak.
Hayır, oğlanın yanındaki yere koy diyor. Çerçeve gibi resimdir belki o.
Heh.
Ona para aldı.
Aldık mı? Hmm.
Anne, ama bize bir şey vermediler.
Dur bakalım, belki verir sonra.
Hani kandırıldık mı?
Ama onları da kullanmamız gerekiyor demek ki. Angry Bird'la işimiz bitti değil mi?
Evet.
Aa, bir tane daha var. Bundan verecek o zaman. Aa!
Aldım.
Tamam, onu aldık.
Şunu.
Tamam, hadi bakalım.
Anne bak.
Şu önce kuşu bir halletsen.
Bir, anne bak bir. Bak kuş. Birisi kuş, birisi de bu kutu.
Birisi de o. Evet, hadi iki tane kaldı.
Ana, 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 ana. Aldım, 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 aldım.
Bravo!
Aldım bak.
Bravo benim oğluma.
Anne bak, üçgen var artık sayfamda.
Onu da yerleştir.
Üçgen.
Üçgeni de koyalım ve bir tane kalıyor arkadaşlar.
Anne yes.
O da şu şeyde değil mi?
Anne bunu nasıl yapabilir?
Bunu ben deneyebilir miyim? İlk önce diyorum ki alttan başlayalım. Önce altları bitirelim. Bakalım ne olacak. Sen yoruldun şeyi alana kadar. Bunu da ben oynayayım. Değil mi? Alttan başlayınca olmuyor arkadaşlar. Üstten başlayalım. Turuncu, kırmızı, ee, kırmızı, mavi, mor.
Ay, ama ben üçgen aldım ya, çok sevindin mi?
Çok sevindim. Üç kaldı. Olmadı. O zaman ortadan başlayacağız. Ortadan. Her yeri deneyim, değil mi? Ortadan başlayalım bakalım. Hmm.
Anne ayı da alıyoruz ve oyun bitiyor. Değil mi?
Bayağı zorlamışlar bu sefer, değil mi?
Anne ben yine de silmeyeyim, yeni bölüm gelebilir.
Hı hı. Ya şu şurada olmasaydı bittiydi.
Bak bir
Bir de Nisa denese olur mu?
olur.
O daha zeki çünkü.
Abla ne bak.
Ne yapacağız? Aynı şu renkleri yok edeceğiz. Hiçbir şey kalmayacak.
Bak hiçbir şey kalmayacak ama yan yana yan yana olabilirse.
Hadi ablamız deniyor. Biz bunu bir saattir uğraşıyoruz, beceremedik. Hiç renk kalmayacak işte.
Bir renk tek kalırsa olmuyor.
Ya da belki tek kalıyordur bir tane, bilmiyoruz. İki olunca olmadı.
Hmm.
Kırmızı tek kaldı. O zaman burada da mor tek kalacak gibi duruyor. Dur, çok yanlış.
Ben önce kırmızıları yok ettim mesela. Kırmızılar bitiyor. Şurayı da bitiriyor. Şu kırmızıyı. Tamam. Geriye bu renkler kalıyor. Bunları nasıl birleştiririz diye düşünüyorken. Aa, oldu.
Aa!
Bir tane kaldı. Aa.
Bir tane, anne bir tane bile
Olmadı. Bitmek
Bir tane bile kalmayacakmış.
kalmamış.
Hadi be, ne kadar güzel gitmiştik ama, değil mi?
Bak iki tane mavi kalsaydı oyun bitmişti.
Evet ya.
yap.
Aha. Aha.
Ya!
Alkış. Abla yaptı, vallahi yaptı. Ablamızdan yardım aldık arkadaşlar. Çok sırdı çünkü kafamız ağrıdı. Kaç saattir oynuyoruz.
Ve portal açıldı.
Hadi bakalım, açıl portal açıl.
Ya girdik portalına.
Ay, portal düzelttik. Evet düzelttik ama öldük yani çok.
Ne yazıyor?
Yani düzelttik oldu diyor. Hadi Niki, kapanmadan önce gidelim. İş inşallah. Ne diyor? İşte eve döndük. Bu çok eğlenceliydi.
Yes! Kaç para verecek?
Yes.
Yüz.
Ne diyor? Puan katlamak için yok. Puana gerek yok. Ne diyor? Başka bölüm var mı? Aralıkta çıkıyormuş kardan adam. Evet.
Oo, bu ne ya?
Şimdi biz bunu çözdük. Bunları zaten çözmüştük.
Bak bu ama ar hani Aralık Ekim'in kaç önünde?
Bu Aralıkta geliyormuş. Şimdi Ekim bitecek, Kasım bitecek, Aralık gelecek. Tamam mı?
Yani iki.
Aralıkta görüşürüz. Bay bay Vlad'la Niki.
Bye bye.